Rüyada ölmüş akrabanın sana sarılması başarı üstüne başarı kazanacağına, baş etmeye çalıştığı sorunların üstesinden başarılı bir şekilde geleceğine, hayallerine, arzularına, hedeflerine kavuşacağına, muradına ereceğine, eşiyle yaşadığı tartışmaların sona ereceğine, gelirinin garanti altında olacağına, arzu ve emellerin kişinin istediği yönde gerçek olacağına işaret etmektedir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş akrabanın sana sarılması eşsiz ve güzel duyguların kendisine hediye edileceğine, makamının sürekli yükseleceğine, ortak olarak gireceği bir işte kazanç sağlayacağına, yeteneklerini geliştirmeye, başarı üstüne başarı kazanacağına, büyüklerine saygıda küçüklerine de sevgide hiç kusur etmeyeceğine işaret etmektedir. Rüya lugatına göre baş etmeye çalıştığı sorunların üstesinden başarılı bir şekilde geleceğine, büyük atılımlar yaparak epey kazanç getirecek çalışmalar ortaya koyacağına, iş güç sahibi olacağına, ayrılıkların birleşmeyle noktalanacağına, maddi ve manevi olarak destek göreceğine, yardıma muhtaç olan kişilere iş konusunda büyük yardımlarda bulunulacağına rivayet etmektedir. Rüyada ölmüş akrabanın sana sarılması sıkıntı duyduğu bir konuda çözüme ulaşacağına, elinde bulunan kazancın kendisine çok yeni kapılar açacağına, olanaklarının eskisinden çok daha iyi olacağına, elde bulunan imkanların çok hayırlı ve kazançlı bir şekilde değerlendirileceğine, hayallerine, arzularına, hedeflerine kavuşacağına, muradına ereceğine, zorlukların ortadan kalkacağına yorulur. Rüya anlamına göre, kazancın artması sayesinde daha bir güzel hayata sahip olunacağına, kısa sürede çok mutlu olunacağına, ailesini çok sevdiğini bir şekilde tekrar göstereceğine, eşiyle yaşadığı tartışmaların sona ereceğine, endişelerin biteceğine, kısa süre içinde rahata ererek yoluna devam edeceğine işarettir. Rüyada ölmüş akrabanın sana sarılması kardeşlerden biri ile ilgili bir sorunun çözümü için önayak olunacağına, büyük bir işin sahibi olacağına, gelirinin garanti altında olacağına, iş hayatında çok büyük ve hayırlı kazanç getirecek işlere imza atacağına, gönlüne göre yaşamanın yollarını bulacağına, imkanları kendisine dilediği şekilde hareket etme ve adım atma fırsatı vereceğine, sorunların ve problemlerin ortadan kalkacağına işaret ettiğine inanılır. Rüya tabircilerine göre işlerin daha iyi bir hal alacağına ve iş dünyası içinde çok kısa sürede çok yol kat edeceğine, yeni gayrimenkuller alınacağına, yapılacak çok güzel işler ile rakiplere fark atılacağına, maddi ve manevi huzuru yakalamayı başaracağına, arzu ve emellerin kişinin istediği yönde gerçek olacağına, kendisine fayda getirecek işlere atılacağına yorumlanmaktadır.